Merhabalar, soru soruyoruz. Ayrancıların neye ihtiyacı var diye. Sizce neye ihtiyacı var? Nasıl bir hizmete ihtiyacı var? Hı hı.
Ayrancıların mı? Çok temizlik ihtiyacı var mesela, her taraf pislik içinde.
Mesela?
Çok fela çöp, çöp fela, her taraf çöp yani.
Hmm. Güzel. Bunu duysunlar.
En kötü o. Bir de biz Türkmenköy'de oturuyoruz. Arabamız çok az.
Ulaşım olarak çok az.
Aynen zor. Evet, çok zor.
Çoğaltılmasını istiyorsunuz.
Yani haliyle istiyoruz valla.
Teşekkürler. Siz ne söylemek istersiniz?
Söyledi artık, ben söylemem gerekir.
Tamam. Siz yeni bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi 712'yi çoğaltsınlar.
Aynen, arabadan şikayetimiz var yani.
Başka bir şey istemiyoruz.
Bak ne zamandır ben araba bekliyorum. Bir de temizlik, çöp. Her taraf çöp yani. O çöpü lütfen temizlesinler.
Ya her gün geliyor aslında.
Etraf temiz.
Ya
Çevre.
Çevre diyorum ben. Hani bizim evimizin çöpleri değil. Çevrenin çöpü çok pis yani. Gerçekten üzülüyorum ben bu güzelim yeri böyle her taraf çöpünü görünce.
Tamam.
Çok
Ayran.
İnsanların da biraz duyarlı olması lazım yani. Yani sadece yani
ya
ayrancıların
herkesin ya aynen.
her şeyi belediyeden beklemeyeceğiz ki. Biraz da kendimiz dikkat etmemiz lazım. Çevreci olmamız lazım. E şuralara bak, her taraf izmarit. Yazık, günah ya. Yani her şeyi belediyeden, devletten beklemeyelim.
biraz temizlik lazım daha.
Yani değil yani.
Bir de ulaşım oğlum. Bizim ulaşımımızı söylerseniz
En önemli
Tamam.
seviniriz.
olan ulaşım. Ya bu şeylerin hakkından gelemez.
Evet.
Hiç kimse gelemez.
Yo yo, ben de çöpten rahatsızım.
Ama kimse hakkından gelemez hayatım.
Evet. Hem insanlarımızın,
Biz insan olarak görevimizi yapmamız lazım.
Gelir gelir, niye gelmesin? Ben İstanbul'dan geldim. İstanbul'daki sokaklar böyle değil. Temizleniyor. Her gün temizlikçiler var. Geliyor, temizleniyor.
Ama bak şimdi gel, belediye nasıl temizlesin? Her yer araba dolu.
Adamlar var teyzeciğim. Niye temizlemesin? Ne tutsun iki tane işçi temizlesin. Zor bir şey değil yani.
evet, o zaman ben burada ortak konu ayrancıların hem temizliğe ihtiyacı var hem de
Aynen, bir de
Bir de
ulaşım olarak
ulaşım.
ulaşım.
ESHOT olarak 712'yi çoğaltsınlar.
712'yi çoğalsınlar.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum
Teşekkür ederim.
Bir tane
yorumunuz için.
Ben.
712 var. Bak saatlerdir burada bekliyoruz.
Tamamdır. İleteceğiz.
Bir de çok dolaşıyor.
Teşekkür ederiz.
Onun için geç geliyor. Ta çay başından hareket ediyor.
Doğru. Doğru. Ben de birkaç defa kullandım. Gerçekten çok uzun.
Ha, Toki'ye giriyor, oraya giriyor, buraya giriyor.
<laughs> Evet.
Çok geç geliyor.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Yani iki sorunumuz var.
Teşekkür ediyorum.
Memnunum.
Bunu biz kendi sayfamızda yayınlıyoruz. Torbalı Ajans diye.
Evet, ben daha
Bunu hepsi izliyor.